Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi, sana ve Resulüne itaat etmemizi ve bildiklerinle amel etmemizi nasip eyle. Ya Rabbi, faydasız ilimden, makbul olmayan ibadetten ve kabul edilmeyen duadan sana sığınırım. Ya Rabbi, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün iyilikleri ver. Bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün kötülüklerden de koru. Ya Rabbi, her işimizin sonunu güzel eyle. Dünya sıkıntılarından ve ahiret azabından bizi koru. Ya Rabbi, bizi sabreden ve şükredenlerden eyle. Ya Rabbi, bizi dostlarına dost, düşmanlarına düşman olanlardan eyle. Allah'ım, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten ve her çeşit hastalıktan sana sığınırım. Allah'ım, işinde sebat eden, nimetine şükreden, ibadetini güzel yapan ve doğru konuşanlardan eyle. Allah'ım, kusurlarımızı ört, korkulardan emin kıl ve borçlarımızı ödememizi nasip eyle. Allah'ım, sıhhat, afiyet ve güzel ahlak ver. Kaza ve kaderine rıza gösterenlerden eyle. Allah'ım, gece ve gündüz gelecek kötülüklerden, sıkıntılardan, kötü arkadaştan ve kötü komşudan sana sığınırım. Allah'ım, zulmetmekten ve zulme uğramaktan sana sığınırım. Bize dünya ve ahirette güzellik ver ve cehennem azabından bizi koru Allah'ım. Bedenime, kulağıma, gözüme sıhhat ver. Küfürden, fakirlik ve kabir azabından sana sığınırım Allah'ım. Allah'ım, ölünceye kadar ibadet etmemizi, Ömrümüzün hayırlı amellerle sona ermesini nasip eyle ve cennetini ihsan eyle Allah'ım. Allah'ım biz de sevgili Peygamber Efendimizin dualarına amin diyoruz. Sevgili Peygamber Efendimizin dualarının arasında olmak istiyoruz. Bizlerin de dualarını kabul eyle. Bizleri de güzel insanlardan eyle. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle Allah'ım. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.